Kitap Felsefe'ye hepiniz hoş geldiniz. Bu felsefi yolculukta bize katılmak için abone olmayı unutmayın. Hazırsanız bugün tarihin en temel inançlarından birini birlikte sorgulayalım. Bugünkü konumuz Bruno Bauer'ın o meşhur eseri Mesih ve Sezarlar. Ve bu eserle birlikte tarihin en kışkırtıcı fikirlerinden birine dalıyoruz. Düşünsenize, Hristiyanlığın kökenlerine dair bildiğimiz her şeyi bir anda tepetaklak edebilecek bir tez bu. Soru şu, ya Hristiyanlık tam da karşıtı gibi görünen Greko-Romen medeniyetinin bir ürünü ise? Peki bu iddialı tezin ilk durağı neresi? Şaşırtıcı bir yerden başlıyoruz. Seneca ve Yeni Ahit arasındaki o akıl almaz benzerlik. Şimdi aklımıza şu soru geliyor, değil mi? İmparator Nero'nun akıl hocası, yani Roma'nın en tepesindeki bir Stoacı filozof olan Seneca, nasıl olur da Hristiyanlığın en kutsal metinleriyle bu kadar benzeşebilir? Bu sizce sadece bir tesadüf olabilir mi? Yoksa burada gözümüzden kaçan çok daha derin bir felsefi bağ mı var? İşte bakın, akademisyenlerin bulduğu o çarpıcı paralellikler tam da burada. Bir yanda Stoacı filozof Seneca, kaderin bile yenemeyeceği, acı çeken ama bu acıyla yücelen mükemmel bir bilge adam idealinden bahsediyor. Diğer yandaysa Yeni Ahit. Orada da ne görüyoruz? Acı çeken, ölen ve dirilen bir kurtarıcı Mesih figürü. İnanılmaz değil mi? İfadeler, ahlaki ilkeler o kadar benziyor ki sanki aynı kaynaktan besleniyorlar gibi. Peki ama nasıl olur da böyle bir benzerlik mümkün olabilir? İşte bu sorunun cevabı için zamanda biraz geriye gitmemiz ve o dönemin Roma'sının ruhani iklimine, o büyük arayışına bakmamız gerekiyor. Çünkü imparatorluk gerçekten de büyük bir dönüm noktasındaydı. Şunu unutmayalım, Hristiyanlık tarih sahnesine çıkmadan çok önce Roma İmparatorluğu zaten kendi tanrısal figürünü, kendi kurtarıcısını yaratmıştı bile. Sezarlar sadece birer politik lider değildi, hayır, onlar gök ile yer arasında arabulucular olarak görülüyordu. Yani anlayacağınız toplumun zihni tanrısal bir kurtarıcı fikrine zaten çoktan hazırdı, zemin hazırlanmıştı. Çünkü o dönem Roma'sında devasa bir ruhani boşluk vardı. Eski kültler, eski tanrılar artık insanlara yetmiyordu. İnanç zayıflamıştı. Bir yandan doğudan gizemli dinler, diğer yandan Yunan felsefeleri Roma'ya adeta akın ediyordu. İnsanlar artık bu dünyanın karmaşasından sıkılmış bir kaçış, bir içe dönüş arıyordu. Evrensel, herkesi kucaklayan bir kurtarıcı özlemi vardı. İşte bu atmosfer yeni ve radikal bir fikrin filizlenmesi için biçilmiş kaftandı. Ve tam da bu ruhani arayışın, bu boşluğun ortasında Bauer'e göre Mesih figürünün felsefi bir prototipi, bir nevi öncülü belirdi. Stoacıların o meşhur bilge ideali. Neydi peki bu Stoacı bilge, yani sapiens? Aslında bir felsefi idealdi. Tutkularından tamamen arınmış, akla uygun yaşayan, dışarıda ne olursa olsun fırtınalar kopsa bile sarsılmayan, ahlaken mükemmel insan. Yani insanlığın ulaşabileceği o en üst nokta.
Seneca'nın kendi sözlerine kulak verelim, ne kadar güçlü olduğunu göreceksiniz. Hiçbir şeyin fethedemeyeceği biri, kaderin üstesinden gelemeyeceği biri vardır ve bu insanlığın doğasında bulunur. Farkında mısınız? Bu artık sadece bir felsefi ideal değil. Bu insani sınırları aşan, neredeyse tanrısal bir kurtarıcının tarifi. İşte tam da bu, felsefenin dine doğru evrildiği o kritik eşik.
Güzel. Peki elimizde ne var? Romalı bir bilge ideali, doğudan gelen mistik akımlar, bir kurtarıcı beklentisi. Tüm bu birbirinden farklı parçalar nasıl bir araya geldi de Hristiyanlık gibi yepyeni bir sentez ortaya çıktı?
Bauer'e göre bu büyük birleşme antik dünyanın iki devasa atölyesinde gerçekleşti. Biri Batı'nın politik gücü Roma. Diğeri ise Doğu'nun felsefi eritme potası İskenderiye. Süreç adeta iki aşamalı bir formül gibi işledi. İlk olarak İskenderiye'de Filo adında bir düşünür, Yunan felsefesindeki soyut logos kavramını, yani sözü veya aklı alıp onu ilahi bir aracıya dönüştürdü. İkinci adımda ise Roma'da Seneca bu soyut aracıyı yeryüzüne indirdi. Onu acı çeken, hepimizin anlayabileceği somut bir insan idealine, o bilge adama dönüştürdü. İşte bu iki fikrin birleşimi ortaya hem Doğu'nun hem de Batı'nın aradığı o yaşayan tanrısal figürü çıkardı. Bruno Bauer bu muhteşem birleşimi bakın nasıl özetliyor. Doğulu ve Batılı'nın, Yahudi ve Romalı'nın, Filo ve Seneca'nın, Heraklitçi Logos ve Stoacı Bilge'nin birleşimi aranan yaşayan figürü ortaya çıkardı. Yani bu tesadüfi bir karşılaşma değil. Bu farklı nehirlerin aynı okyanusa dökülmesinin hikayesi. Hepsi aynı arayışın parçasıydı.
Ve şimdi geldik Bauer'un tezindeki en radikal, en sarsıcı iddiaya. Bu iddia, Roma Devleti ile Hristiyanlık arasındaki ilişkiye dair bildiğimiz her şeyi baştan yazmamızı gerektiriyor.
İşte can alıcı nokta. Bauer'a göre Mesih ve Sezarlar birbirine düşman iki zıt kutup falan değildi. Tam tersine onlar aynı tarihi ve felsefi damardan beslenen, birbirine rakip ama özünde aynı olan düşman kardeşlerdi. Yani aslında her şey şuraya çıkıyor. Hem Sezar hem de Mesih o dönemdeki dünyanın bütün birikimini, bütün arayışını tek bir kişide toplama arzusundan doğdu. Fark neydi? Sezar bu gücün politik ve dünyevi yüzüydü, Mesih ise ruhani ve ahlaki yüzü. İşte bu yüzden Bauer o meşhur sonucuna varıyor. Hristiyanlık Greko-Roma medeniyetine bir karşı çıkış, bir antitez değil, tam tersine onun kaçınılmaz, nihai bir ürünüdür.
Bütün bu analiz bizi sonunda o büyük felsefi soruyla baş başa bırakıyor. Tarihi gerçekten insanlar mı yazar? Yani büyük liderler, Sezarlar, Mesihler mi tarihi şekillendirir? Yoksa onlar da sadece çağları aşan büyük fikirlerin, zamanın ruhunun birer yansıması, birer taşıyıcısı mıdır? Tarihi şekillendirenler insanlar mı yoksa fikirler mi? Sanırım bu üzerine hepimizin uzun uzun düşünmesi gereken bir soru.